Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir yolculuğun başındayız. Sabah kalktım, duşumu aldım, kahvaltımı yaptım. Şimdi C vitaminimi yudumluyorum izninizle. Bugün sizlerle çok bomba bir yere gideceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır gitmek istediğim bir yerde. Bugüne nasip oldu. Arkadaşlarımla gelecek. Sizleri onlarla da tanıştıracağım ayrıca. Bence çok güzel bir kamp olacak. Hepinize gitmenizi tavsiye ederim. Çantam çok dağıldı. Çantamı toparlayayım. Yola çıkacağız sonra da. Oo şimdi.
Yaşlanmışsın ya. Gidelim hadi gidelim ya.
Gençlerle buluştuk. Hadi gidelim hadi. Atlayın.
Yine çekiyor bizi.
Çekiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi İstanbul'dan yola çıktık. Çanakkale'ye geldik. Lapseki iskelesine gittik ama orada tırlar aldık, tırları aldıkları için çok sıra vardı. Biz de Eceabat'a geldik. Şimdi Eceabat'ta yine sıra var. Şöyle göstereyim. Ama şuna bakalım binebilecek miyiz? Göreceğiz. Feribota bindik. Şimdi gidiyoruz. Manzara çok güzel. Şöyle göstereyim. Çanakkale'ye de az kaldı. Buradan da Papaz plajına gideceğiz.
Öteki de başlar vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek. Siz de yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah.
Günaydınlar.
Biz kalktık şimdi. Dün gördüğünüz gibi bayağı eğlenceliydi. Partiler, konserler falan vardı. Red, Red gel gelmişti. After party falan da oldu. Bayağı güzel geçti örneğin. Şöyle size Papaz plajını göstereyim. Burası Papaz plajı. Çadırlar dün de bayağı gelen oldu. Burası sadece başlangıç. Daha şurası ana sahne. Daha ileride de kamp alanları var. Şimdi bizimkiler de kahvaltı yapıyor. Şöyle göstereyim.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Cem, Cem patlar bak şimdi.
Süleyman iyi bas Süleyman.
Cem. <laughs> Cem neye basayım abi? <laughs> İyi bas dediğin şeye bak.
Süleyman'dan şüphen olmasın.
Şimdi Fatih kankam bize kahve demleyecek. İçelim.
Sonra senin çadırın altında.
Burada bir yandan da etkinlikler oluyor. Voleybol, futbol maçları, isteyen denize giriyor. Bayağı güzel bir ortam. Abi her yer çadır. Burada karavanlar da var. Karavan alanı da var. Buralar hepsi ileride kadar gidiyor. Arka tarafta duş yerleri var. Tuvaletler var vesaire. Yemek alanı var. Öyle güzel. Burada aynı zamanda çeşitli etkinlik, çeşitli etkinlikler de oluyor. İşte plaj voleybolu, futbol, işte isteyen denizde yüzüyor. Şöyle göstereyim. Biz de bir maç yaptık. Şöyle. Sahil bayağı uzun. İstediğiniz yerde girebilirsiniz denize. Şezlonglar da ücretsizdi.
İnanamaz. Go and made it. Yeah. Bu beden olsun istiyorsun. Toplara gel, çok sevişelim. Gel, haydi sevişelim. Mazi kalbimde varsa, unut artık ne varsa. Haydi gençlerim.
Benleri sormadan terk ettim her şeyi. Bendeki bedenleri. Ona kapıldım, korktum sanma. Nasıl unutulur bir anda? Bu aşk sınır bilmezdi oysa.
Bir sevgilim olsa giderim balayına, balayına. Ah bir de bekarsa giderim alayına, giderim alayına. Bir sevgilim olsa giderim alayına.
Günaydın. Biz şimdi toparlandık. Ee, bugün pazar günü çıkışa geçtik çünkü bugün pek bir şey yok. O yüzden biz de çıkalım dedik. Şimdi köy kahvesinde kahvaltı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Poğaça falan aldık. Güzel bir fırın vardı burada. Şimdi kaptanımız Mustafa Bey. Mustafa Bey nereye götüreceksin bizi?
Bize Suriye.
Önce bir Troya yapalım diyoruz da.
Bakalım.
Sonra bakacağız.
Devam edelim. Açıkçası çok fazla böyle bir planlı yaşamadığımız için bakalım, güzel yerleri gezeriz artık.
Tamam. Biz şimdi gidince yine çekelim. Hadi bay. Şimdi biz Truva Antik Kenti'ne geldik. Şöyle içeri girmedik. Burada bizi köpekler ve yavrular karşıladı. Şey çok sevindiler. Gel oğlum gel. Gel gel.
Annesi geliyor, annesinden korktular ya.
<laughs> Çok tatlılar ya. Gel oğlum. Keşke su falan getirseydik. <laughs>
Ha. Mamaları var ya.
Ne oluyor oğlum, babanın? Ben mi sandım babası? Yiyecek bir şey yok ya nasıl satayım burada. Ha bak bak şunlar nasıl kalktı ya, nasıl site saldırıyorlar.
Ha diyor ya. Piçe bak ya.
Girişin hemen yanındaki yoldan yürüdük. Şimdi ileride Homerus bahçesi var. Sol tarafta da restoranlar vesaire var. Şöyle göstereyim, burada da mezar taşları var. Ve sütunlar var bu tarafta da. Şu galiba bir su oluna benziyor ama bunda bile sanatsal bir çalışma yapmışlar yani. Kedi başına benziyor. Şöyle taşların ortaları delik. O zamanki boru sistemi galiba böyleymiş.
Isırma beni, ısırma. Isırma ha.
Yemesinler seni Süleyman. Şimdi burası müze kısmı. İleride de öğren yeri var. Şöyle hafiften göstereyim.
Müze kısmı gayet güzel. Bunlar mezar, mezar taşları ve steller. O zamanki mezar taşları yaşam koşullarına göre sosyoekonomik açıdan e, hayatı anlatıyormuş. Şöyle bazı heykeller var burada. Poseidon ve Apollon'a ait. O, o zamanki tanrılara ait sanırım. Burada da kırık çömlekler var. Abi şu iki numara Afrodit'in Afrodit'in e, figürü. Şöyle göstereyim. Şurada bildiğiniz gibi Eros'un aşk tanrısı. Eros'un figürü. Şu on üç numaradakiler saç tokasıymış. Çok ilginç. Bunlar zaten Aksaray Müzesi'nde görmüştük, kandiller. Gerçekten benzer eşya var yani. Bildiğiniz gibi Aşil Paris tarafından bir okla öldürülüyor. O yüzden ok tasvirleri oldukça var. Ve ayrıca tıp filminde e, kullanılan Aşil tendon da buradan gelmekte. Şu hep filmlerde gördüğümüz çelenklere benziyor. Kafaya takılan taç gibi. Altın eşyalar var. Şurada da farklı örnekleri var yine. Şurada bir light var. E, bu light'in içinde yatan kişi bir savaşta yaralandığı düşünülüyor. Çünkü bacağı kırılmış ve yanlış kaynamış sanırım. Şöyle göstereyim. Çan ilçesinden çıkmış. Şöyle göstereyim aletlerin yapılma aşamalarını. Ee, taş kalıba oyuyorlar. Şurada farklı aletler var. Çiviler, keskiler vesaire. Ta o zaman da çivinin yapısı belliymiş zaten. Şöyle. Biz sadece biraz daha geliştirmişiz ve seri üretim yapmışız sanırım. Sonra maden bakır taşları eziliyor. Ondan sonra eritiliyor ve taş kalıba dökülüyor. Taş kalıptan sonra da taşlara sürterek sivrileştiriliyor uçları. Bu da daha ilkel bir dokuma tezgahı. Bunlar da truvaların beslendiği ürünler. O zamanki Yunus, Yunus bile var yani.
Bir amaçlı kullanılan spatül ve iğneler. Oo. Şu çok hoşuma gitti. Şöyle hologram gibi bir şeyler var. İçinde o zamanki yaşamı anlatıyor. Ekran yoktu bu. Üç boyutlu hologram gibi. İlerleyen zamanlarda Hititler ve Ahvi arasındaki güç kavgasından dolayı Truva güvenlik alt tehlikesi yaşıyor. O yüzden savunma sırları ve şöyle göstereyim, erzak mahzen, mahzenlere erzak depolanıyor şunlarla. Çömleklerle. Bu işlenmemiş demir madeni. Bunlar da o zaman yapılan örnek aletler. Bunlar da Helenistik döneme ait bazı eserler. Bunlar Kibele tanrısının, Kibele'nin figürleri. O zaman bereket ve işte bereket ve doğa tanrısı. Burada Truva Kralı'nın e, kızı Polyxena'nın kurban edilişini anlatılıyor. Ama ilginç ki Light'ten bir erkek cesedi çıkıyor. Bu da Roma Roma İmparatoru Hadrian'ın bir heykeli. Şöyle farklı heykeller var burada. Şu çok ilginç bir masa ayağı. Üstüne tasvir edilen de grifon. Yani başı kartal, baş ve kanatları kartal, gövdesi ise aslan biçimde. Buna ait bir at nalı. Tabii Truvalar hiçbir zaman unutulmamış. Romalılar Truva'dan kaçanları İtalya'ya getirmişler. bin dört yüz kırk sekiz yılında da e, İlayda ilk kez kitap olarak basılıyor. bin yetmiş bir yılında Mazgirt'le An- Anadolu'ya giriyor Türkler. İşte İzmir bölgesinde ilk beyliği kuran Çaka Bey Bizans'ta tutsak düşüyor ve orada e, Rumca öğreniyor. Kazılarda Şilman Osmanlı Devleti'ne izinle kazı yapıyor ve e, kazının yarı yarıya kazı sonucu çıkanların yarı yarıya paylaşılması e, karar veriliyor. Ama Şilman tabi daha fazla eseri kaçırıyor. Ondan sonra dava süreçleri falan var. Ee, tabi davada tazminat öden, ödetiliyor Şilman'a. Fakat e, daha sonra da çeşitli çeşitli yollarla tekrar izin alıyor ve tekrar kazılar devam ediyor. Sonra e, daha sonra bu eserlerin bazıları Berlin'de sergileniyor. Berlin'den de Berlin'den de e, savaş sonrasında, İkinci Dünya Savaşı sonrasında e, Ruslar savaş ganimeti olarak bunları alıyor ve Pushkin Müzesi'nde sergileniyor bazı eserler.
Bunlar da yirminci yüzyılın başlarına ait bazı eserler. Bunlar da Birinci Dünya Savaşı'na kalma bazı eserler. Müze böyleydi. Çok bayağı katlı var. <clears throat> Burası Homeros'un İlyada Destanı'na konu olmuş bir yer. İleride de ören yeri var. Oraya da mutlaka gidin. Yani mutlaka gezmesi gereken yerlerden birisi. Yani burayı es geçmeyin yani. Arkadaşlar trafik vardı Bursa'dan gelirken. Trafiğin sebebi de bakalım neymiş. Geride bir kaza vardı. Burada da bir kaza var. Umarım bir şey, kötü bir şey yoktur. Airbag patlamış. Fena çarpmış. Umarım kötü bir şey yoktur. Şimdi yorulduk ve Bursa'da bir mola, yemek molası verelim dedik. Şöyle lahmacunlarımız geldi. Tada.
Cem Bey buyurun.
Bitik, yorgun, <laughs> halden düşmüş biz.
Kaptan. Kaptanın enerji bitti.
Ve lahmacunlar gelmeden salataları gömen yine biz.
Şöyle göster.
Gösterme tamam ya, şey yapma. <laughs> Fazla da şey yapma.
Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden.
Sonunda İstanbul'a gelebildik.